Ocak transfer döneminin Beşiktaş için daha hareketli geçmesi bekleniyordu. Ancak Başkan Serdal Adalı ile Sergen Yalçın yarar ve maliyet konularında görüş ayrılıkları yaşadıkları için süreç durma noktasına geldi. Beşiktaş yönetimi kaleyi güçlendirmek için listesine yeni isimler ekledi. Beşiktaş'ın öncelikli hedeflerinden Filip Jorgensen için şartlar şu an pek elverişli değil. Chelsea, genç eldiveni kadroda tutma eğiliminde. C I T Y D E N bu kış ayrılacak oyuncunun Londra ekibinden ayrılma ihtimalinin düşük olması, Beşiktaş'ı alternatif isimlere yönlendirdi. Listenin en dikkat çeken ismi ise Manchester City'den Stefan Ortega. otuz üç yaşındaki tecrübeli kaleci, kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. City'deki döneminin bu kış sona ermesi beklenen Ortega, Beşiktaş'a önerildi. Siyah beyazlılar bu transferde yalnız değil, Premier Lig'den West Ham ve İskoç devi Celtic'te Alman kalecinin peşinde. Al Nassr'a veda etti bile Suudi Arabistan macerası kısa süren Bento da Beşiktaş için masadaki bir diğer güçlü seçenek. Gazzetta dello Sport'un haberine göre Bento, transfer görüşmelerini netleştirmek adına Suudi Arabistan'dan ayrılmaya karar verdi. Bento ile sadece Beşiktaş değil, İtalya'dan Genoa ve İngiltere'den West Ham'da ciddi şekilde ilgileniyor. Jorgensen transferi zorlaştığı için Beşiktaş yönetimi Ortega ve Bento seçenekleri üzerinde yoğunlaştı.